Allah'ın vahyinden bir şeyi anlamaya çalışırken o konudaki bütün ayetlere bakmak lazım. 6 gün. Allah bir de buyuruyor, kıyamet yerinde sizin saya geldiğiniz bir gün, sizin 1000 seneniz orada bir gündür. Orada bir gün, burada 1000 sene. Melekler ve ruh Allah'ın katına bir günü 50.000 sene olan. Burada 50.000 sene, orada bir gün. Alemler değişince zaman da değişiyor. Mesela rüya görüyoruz. Birkaç saniye, birkaç dakikadır. Bazen rüyada bize o günlerce gün geçiyor, ay geçiyor, yıl geçiyor bazen. Oradan böyle anlamak lazım. 6 gün deyince onu gün olarak anlamamak lazım. Gün değil. 6 safhada yaratmış. Safha. 6 safha demek, mesela insanı kaç safhada yaratmış? Yine 7 safhada yaratıyor. O bir zamanla alakalı değil. Onun katında zaman yoktur. Dünyayı yaratırken zaten zamanı biz neye göre anlıyoruz? Güneşin doğuşuna ve batışına göre anlıyoruz. Bir şey yok yani o anda. Bir anda tecelli edip bir anda yaratıyor. Sadece bir an, bütün kainatı. Ama o kendine gelirken, oluşurken safhalar geçiriyor. İnsan da önce bir damla sudur, sonra et oluyor, kan pıhtısı oluyor, sonra kemik oluyor, sonra kemiğe et giydiriyor, sonra azaları beliriyor. Bu safhadır. Bu da 7 safhadır. Yoksa 7 günde insanı yarattığı manasına gelmez ya da 6 günde yarattığı manasına gelmez. Gün, zaman bizim içindir, kullar içindir. Güneşin doğuşuna, batışına göre gün diyoruz. Güneş olmasa neye gün diyeceğiz? O biz anlayalım diye. Zaman bizim içindir, Allah için değil. Her şeyi bir anda yaratmıştır. Bir an. O bir şeye ol dediğinde o hemen olur. Ele zamana ihtiyaç yoktur. Ol dedi mi oluyor. Bir şeyin olmasını dilediğinde sadece ona ol demesi yeterlidir. Ol emri. Bu bir göz kırpması kadardır. Böyle insan gözünü kırpıyor ya, o kadar zamanda. Yoksa böyle onu bir zamana yaymış değildir. Bir de şeytan vesvese veriyor, şeytan imtihana tabi tutuyor. Yok böyle bir şey.
Şeytan tıpkı şeytan cinlerdendir. وَمَا خَلَقْتُ cinne وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları bana abd olsun, kul olsun diye yarattım. Hepimiz kullukla mükellefiz. Şeytan da cinlerdendir. Ama Rabbine asi oldu. Adem'e secde et deyince ne dedi? Ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın. Ben ona secde nasıl edeyim? Bununla beraber bu şekilde şeytan oldu. Allah'a itiraz ettiği için. Yoksa cinlerin velileri vardır, müminleri vardır, kafirleri vardır, münafıkları vardır. Ama iman edenler ne dediler? Gelip Resulullah Efendimiz'i dinlediler. Uyarıcı olarak, imam olarak, mürşid olarak kendi kavimlerine döndüler cinler. Ne dediler? Bizim beyinsiz olanımız iblise söylüyorlar. Allah'a itiraz edene söylüyorlar. Beyinsiz diyorlar ona. İnsan da şeytan oluyor mu? Elbette ki. Minel cinneti ve nas. O şeytanlar, vesvese veren şeytanlar cinlerden de olur, insanlardan da. İnsan da eğer Allah hakkında konuşuyorsa, vesveseye düşürüyorsa, Allah'tan başka tarafa davet ediyorsa, doğru budur, hak budur deyip başka tarafa davet ediyorsa, Allah ona şeytan dedi. Şeytan deyince öyle sanki özel olarak, şeytan olarak yaratılmış değildir. Bu yanlış, bu fikir yanlış bir fikir. Evet, konuşmuşlardır, veliler konuşmuştur, işte o ateştendir, o delalettendir, müdül isminin tecellisidir, haşa. Allah'ın müdül diye delalete düşüren diye bir ismi yoktur. Hadi ismi vardır. Onun tersi olur mu hiç? Onlar da tıpkı bizim gibi kullukla mesuldür. Ne diyor? Sen şeytanlaşma diyor. Sen şeytan olma, kibirlenme. Ben hayırlıyım deme. Rabbine itiraz etme. Rabbin neyi emretmişse onu anlamaya çalış. Yoksa sen de onun gibi kovulursun. Evet. Lanetlenirsin. Allah'ın rahmetinden mahrum kalırsın. O açıdan şeytan bizim için nedir? İbrettir, ibret. Peygamberler de bizim için örnektir. Onu ibret al dedi. Onun için onun hikayesini anlatıyor, meselesini, kıssasını anlatıyor. İblisi, şeytanı da böyle anlamak lazım. Yoksa o bir varlıktır, bizi delalete düşürüyor. Bizi küfre düşürüyor. Ne dedi? Kıyamet günü iblis söyleyecek.
Kaybedenlere söyleyecek. Benim senin üzerinde bir saltanatım yoktu, bir gücüm, bir kuvvetim yoktu. Ben seni davet ettim, sen de hemen davetime koştun. Allah da seni davet etmişti. Onun davetine niye icabet etmedin? Elbette ki Allah verdiği sözde sadıktır, ben de yalancıyım. Sen benim yalancı olduğumu da biliyordun. Niye benim davetime icabet ettin? Ben sana vesvese verdim, böyle yap, şöyle yap dedim, sen de peşimden geldin. Allah da seni davet etmişti. Niye oraya gitmedin? Niye Allah'a gidenlerle beraber Allah'a gitmedin? Müminlerle beraber iman etmedin? Niye beraber hayırda yarışmadınız? Değil mi öyle? Ne buyurur? İblis haklı çıkıyor. Bir gücü yok çünkü, bir şey yok. Sadece davet etmiş. O davete gönülde nefsi öyledir ya, onun için hemen onun peşinden gidiyor. Onun için şeytan deyince onu da öyle ayrı anlamamak lazım. Sanki farklı bir mahlukmuş gibi anlamamak lazım. Kul olarak, abd olarak yaratılmış bir kuldur o da. Kullardır onlar da. Tıpkı insanlar gibi kullukla mesuldur. Bunun için yaratılmışlar. Allah ibret olsun diye bize gösteriyor. Kim Rabbinden yüz çevirirse, Rabbine itiraz ederse, kim ben hayırlıyım derse, İblisin durumuna düşer, lanetlenir. Yani lanet Allah'ın rahmetinden mahrum kalmak demektir. Allah'ın rahmetinden çıkar. Herkes kendi tercihini yapar. Şeytan da, İblis de tercihini yapmış. Ona uyanlar da tercihini yapıyor. Şeytan oluyor. İnsanlar için de bu böyledir. Ya peygamberine uyar, Allah'ın indirdiği vahyine uyar, Kur'an'a uyar ya da şeytana uyar, ona arkadaş olur. O sizin apaçık düşmanınızdır dedi Allah. İblis ters tarafta durmuş. Sana düşmanlık yapıyor. Seni secdeye layık görmemiş. Ben ona secde etmem. Secdeye ben ondan daha layıkım, onun bana secde etmesi lazım dedi, demiş oldu. Bu durumda ya şeytana secde edersin, ona uyarsın, onun peşinden gidersin, sonra kendi kendini kandırırsın. Şeytan bana vesvese verdi, şeytan bana tuzak kurdu, şeytan beni düşürdü. Allah bu mazeretini kabul etmez. Sana onun apaçık düşman olduğunu demedim mi dedi. Değil mi? Ne buyurmuş ayet-i kerimede? Ya beni Adem'e en la ta'budu şeytan. Ey Adem oğulları, ey beni Adem, ey insanlar! Şeytana abd olmayın, şeytana kul olmayın.
İnnehu lekum aduvvun mübin. O sizin apaçık düşmanınızdır. Apaçık ne demek? Mübin bir düşman. Sen onu görüyorsun, sen onu biliyorsun. Senin velin Allah'tır, Resulüdür, müminlerdir buyurdu. Sen onun peşinden gitme. O senin düşmanındır. Seni cehenneme sürükler. Seni insanlıktan çıkarır. Ve eni'budûni. Bana abdolun. Haza sıratül müstakim. Sırat-ı müstakim budur. Bununla beraber o sizden daha önce birçok milleti, birçok insanı delalete düşürmüş, sürüklemişti. Neyi söylüyor bize? Görüyoruz. Şeytana uyanların akıbetini, sonunu görüyoruz. Nasıl cehenneme gittiklerini, cehenneme nasıl koştuklarını görüyoruz. Yanlış yapıyor, küfre giriyor, şirke giriyor, Rabbine karşı varlık iddiasında bulunuyor, Rabbine itiraz ediyor, Rabbinin söylediğini beğenmiyor, Rabbinin işini beğenmiyor, hükmünü beğenmiyor, emrini beğenmiyor. Ben biliyorum diyor, niye Allah şöyledir, niye böyle yaptı, şuna niye şöyle yaptı, bana niye böyle yapıyor? Başlıyor Rabbi ile ne yapmaya? Mücadele etmeye. Tıpkı iblis gibi. İblis bile onu yapmaz. İblis öyle buyurdu Allah, kulü bile sürükler, küfre sürükler, sonra tam uçurumun kenarına getirir, tam aşağı atarken ben bundan uzağım ya Rabbi der. Ben alemlerin Rabbinden korkarım. Evet. Şeytan öyle söylüyor, İblis öyle söylüyor. Ben alemlerin Rabbinden korkarım. Bunun gibi yapamam. Bu kadar terbiyesizlik, bu kadar saygısızlık yapamam. Rabbini biliyor. O da ne yapıyor? O da haklı olduğunu ispatlamaya çalışıp kurtulmaya çalışıyor. Ben ona secde etmem, secdeye layık değil dedi ya. Ondan hayırlı olduğunu söyledi ya. İnsanlar böyle kaybedince zannediyor ki o da haklı çıkınca Allah onu affedecek. İnsan da öyledir. Birinin iyi olduğunu, Allah birine nimeti ikram edince, zahiri, manevi. Ne yapar insan? Nefis ne yapıyor? Şeytanla beraber onu aşağı indirmeye çalışır. Şöyle hatası var, şöyle yanlışı var, böyle eksiği var, aşağı indirmeye çalışıyor. Aşağı indirince o yükseliyor mu? Hayır. O daha da aşağı inmiş oldu. Yine iblise uydu. İblisin yaptığını yaptı. İblis ben bilirim dedi. İnsan da Allah'a karşı ben bilirim dediğinde iblis olmuş olur. Şeytan olmuş olur. Cin ve insan şeytanlarından Allah'a sığının dedi. Nas suresi insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığın dedi. Buna iman et. Sığınmak için önce iman etmen lazım.
O vesvese verenlerden Allah'a sığın, melikine, ilahına, Rabbine sığın dedi. Bunlardan uzak dur dedi. Bunlar şeytan dedi. Cin ve insan şeytanlarıdır bunlar dedi. Cinlerden de insanlardan da. Onun için şeytan, şeytan olarak yaratılmamış. Kendisine abdolsun diye yaratılmış. İnsan da öyledir. Aynı seviyededirler. Aradaki fark nedir? Allah insana ruhundan nefetmiş. Onun için cinlerin de secde etmesi gerekti. Orada kibirlendi. Bize düşen <clears throat> Rabbimizi anlamaya çalışmaktır. Anlamaya çalışmak. Tanımaya çalışmak. Bir şeyi söylediyse Rabbim böyle buyurmuş. Acaba ne demek istiyor? Benim ne anlamam lazım deyip anlamaya çalışması gerekir. Onun için iblisi, şeytanı, şeytanları birçok yerden dinlemiş, birçok yerden okumuş olabilirsiniz. Söyledim biraz önce, işte o şeytan olarak yaratılmış. Müdür isminin tecellisine mazhardır. Onun için hidayet yoktur. Ne demek? Allah öyle mi söyledi? Yani sen o kadar anladın. Bari böyle hüküm koyma, hüküm verme. Hüküm vermek senin işin değildir. İster ismi veli olsun, ister mürşid-i kamil olsun, o fark etmiyor. Ne diyoruz? Yanlış. Yanlış öğrendin, yanlış konuştun. Doğruyu Allah söylüyor. Bu arada iblise uyanlar iman ediyor mu? Elbette ki iman ediyor. Biraz onun peşinden gidiyor, şeytan oluyor bir süre. Sonra bakıyor ki bu yanlıştır, bu beyinsizdir, bu geri zekalıdır. Hiç böyle kurtuluş olur mu? İnsanları küfre sürükleyerek, sonra aklını başına alır, ne yapar? Gider, kendinden olan hidayetçiye uyar. Allah'ın gönderdiği bütün peygamberler aynı zamanda onlara da gelmiş. Onlar da gelip iman ediyor. Cin suresi var Kur'an'da. Gelip Resulullah Efendimiz'i dinlediler, iman ettiler. Kavimlerine imam olarak, nezir olarak, uyarıcı olarak, mürşid-i kamil olarak, Resul olarak geri döndüler. Gidip bu sefer onlar da orada anlatmaya başlıyor Kur'an'ı. Mümin, Müslüman, sahabe, cinler vardır.
Onun için şeytanı doğru anlamak gerekir. Doğru anlamak gerekir ki şeytanlaşmayalım. Şeytana uyup biz de şeytan olmayalım. Evet, şeytan insandan Allah'a sığınıyor. Şeytan. Ben bunun yaptığını yapamam, alemlerin Rabbinden korkarım der. Ben Adem'e secde etmedim, bu sana secde etmiyor. Zaten İblis Adem'e, Allah'a secde ediyordu. Ben bu kadar sana karşı saygısızlık yapmadım. Bunun yaptığını yapamam der. Bu Rabbini inkar ediyor. Rabbinin vahyini inkar ediyor. Ben inkar etmedim. Bütün çabasıyla, gayretiyle insanı aşağıya indirmeye çalışıyor. Bu secdeye layık değildir. Bu kulluğu beceremez. Bu Hazreti insan olmaz. Bu sana yakınlığa layık değildir. Sana dostluğa layık değildir. Niye? Ben layıkım diyor. Onun için ben ondan hayırlıyım. Bunu ispatlamak için onu da aşağı indireceğim, yoldan çıkaracağım. Onun öyle olmadığını göreceksin. Ben ondan hayırlı olduğumu ispatlayacağım diyor. Derdi budur. Düşmanlığı da bundan dolayıdır. Allah'ın insanı sevmesinden dolayıdır. Değer vermesinden, secdeye layık görmesinden dolayıdır. Ama bir şeyi görmezden geldi. Adem'i Allah yarattı, suretlendirdi. Sonra buyurdu ki, ben ona ruhundan nefettiğimde hepiniz toptan, hepiniz ona secde edin. Ben ona ruhundan nefettiğimde, secde kime? Allah'ın nefettiği ruhadır. Kim Allah'ın nefettiği ruhuyla beraber olmazsa insanlığını kaybeder. Secdeye liyakatini, layık olmayı kaybeder. Allah'a yakınlığı kaybeder. Allah'a dost olmayı kaybeder. Allah'ın nefettiği ruh, saf onun güzelliğinden ibarettir. El Esmaül Hüsna'sından ibarettir. Nurundan ibarettir. Ya Allah'ın isimlerine bürünür, Allah'ın güzelliği tecelli eder, ruhumuz açığa çıkar, üzerindeki perde kalkar ya da onu örteriz, kendimizi etten, kemikten, çamurdan bir varlık zannederiz. Kendimize göre fikir yürütürüz. Allah'ın huzurunda iblisin fikir beyan etmesi gibi fikir beyan ederiz.